Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brownie yapacağız. Bunun için ilk olarak iki yüz elli gram kuver çikolatamı eriterek başlıyorum. Evet arkadaşlar, erittiğim iki yüz elli gram kuver çikolatamın yüz elli gramı bitter, yüz gramı sütlü çikolata. Bu arada bunu da söylemeyi unuttum. Şimdi güzelce kuver çikolatam eridi. Ben tekrar ocağa dönüyorum. İçine yüz elli gram da tereyağı ekleyeceğim. Evet, çikolatamı ve tereyağımı erittim. Şimdi bunu güzelce kabıma aktarıyorum, karıştırma kabıma. Bu karıştırma kabımın içine yüz gram kadar un ilave ediyorum. iki yüz gram kadar şekerimi ilave ediyorum. Bunlar aynı zamanda iki yüz kırk mililitrelik bardakta birer bardak. Şimdi karışımıma sırasıyla bir yumurta, üç yumurta ilave edeceğim ama tek tek kırmak, karıştırmak anlamında hem daha kolay hem de daha iyi oluyor. Her zaman tariflerde böyle denk gelirsiniz zaten. Yumurtalar genelde tek tek kırılır. İkinci yumurtam. Aynı zamanda burada yirmi gram kadar da kakaom var. Bunu da ilave ediyorum. Ayrıca diğer yumurtamı da kırıp. Evet, brownie'mizin kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi ben içine biraz daha lezzetlendirmek adına ceviz ilave edeceğim. Bir iri iri cevizlerimi kırdım elle, birazcık içine attım. Çok fazla da, çok miktarının da fazla olmasına da gerek yok, yoksa çok baskın oluyor tadı. Şimdi ben bir miktarda şöyle çok küçük de bir tuz atıyorum. Normalde yemeklere de böyle zeytinyağlı yemeklere nasıl şeker koyuyorsak tatlılarda da tuz lezzeti bir tık daha yukarı taşıyor. Evet, şimdi brownie'mizi kalıbımıza dökelim. Ben böyle yirmi altıya on altılık bir brownie kalıbı kullanıyorum. Şöyle yapayım. Evet, brownie'mizi kalıbımıza aktardık. Şöyle biraz kıvamlıca oldu. Yani böyle olması sizi korkutmasın. Ee, şey, kıvamı budur.
Şimdi önceden ısıttığım yüz yetmiş beş derecedeki fırında ortalama yirmi beş dakika kadar pişecek. Ama siz yine de kontrol edin. Tabii ki herkesin fırın ayarları farklı oluyor. Ee, evet arkadaşlar, brownie'miz fırından çıktı. Ee, pişmiş hali bu şekilde olacak. Biraz dinlendirdikten sonra servis, e, yapabilirsiniz. İsterseniz üzerine çikolata sosuyla, isterseniz pudra şekeri veya cevizle, o sizin isteğinize, tercihinize kalmış. Ee, brownie'miz bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden afiyet olsun.